Merhaba, günaydın. Güne deprem haberleriyle başladık. Bu sabah Malatya'dan gelen dört nokta dokuz büyüklük, büyüklüğündeki deprem haberinden sonra Rize'de de iki ayrı noktada ne yazık ki yine biri dört nokta yedi, biri dört nokta sekiz büyüklüğünde iki depreme, iki depremi duyduk. Bölgeden aldığım bilgilere göre herhangi bir can kaybı yaşanmamış. Hemşin ilçemizde bir metruk binada çökmeler meydana gelmiş. Çamlıhemşin ilçesinde de yine ciddi oranda vatandaşlarımız tarafından depremin şiddeti hissedilmiş. dört beş saniyelik süren bir uğultudan sonra bir büyük patlamayla irkilerek herkes depreme tanık olmuş. Büyük bir e, şans can kaybı yaşanmaması ama bu bize başka bir durumu yeniden gözden geçirmemizi e, gerektiriyor. Çünkü Rize dördüncü derece deprem bölgesi ama bu yaşanılan deprem orada da deprem gerçeğinin varlığını ve yaşanabileceğini yeniden gözler önüne serdi. Komşu illerden de hissedilen bu deprem e, sarsıntısı büyük tehlikeyi bize yeniden önümüze getirdi. Bu büyük tehlike aslında şurada değerli vatandaşlar. Rize'nin yüzde yetmişinin maden sahası olarak ilan ettiği bir hali daha evvel size anlatmıştım. Şimdi eğer bu işletilmiş olsaydı, bu, bu maden sahaları şu, şu anda çalıştırılıyor olsaydı ve siyanür ile orada altın ayrıştırma meselesi devam etmiş olsaydı ve bölgenin yaşayabileceği tehdidi görebiliyor musunuz? Bizim bölgemiz heyelanlarla, sellerle, doğal afetleriyle ünlü olan bir yerdir. Orada yumuşak toprak bu yer hareketleriyle çok ciddi biçimde yeni heyelanlara neden olur. Şu anda bir potansiyel enerji orada duruyor. Bu enerjinin yeni bir artçı sarsıntılarla yeni heyelanlar meydana gelme olasılığının varlığını gösteriyor. Bir inşaat mühendisi olarak buradan ilgilileri uyarıyorum. Özellikle bölgesel ve hatta parsel ada bazlarında mutlaka heyelan tehdidi oluşturabilecek olan zemin etüdü incelemelerinin tamamlanması, bu bölgedeki vatandaşlarımızın da uyarılması gerekiyor. Aksi halde yaşanacak olan artçı depremlerde büyük tehlikelerle karşı karşıya kalabilir. Allah korusun can kaybı dahi yaşayabiliriz. Bu yüzden umarım ilgililer bununla ilgili tedbir alırlar ve artık Karadeniz'in denizin içinde de diri olan fay hatlarının olduğu görülünce bu bölge içinde, Türkiye içinde aslında bugünlerde görüştüğümüz meclisteki bütçenin içinde yer alması gereken pay deprem gerçeğiyle ilgili özellikle depremin hasarlarını engelleyecek olan yatırımlara yapılmalıdır. Bazı şirketlere tanınan ayrıcalıklar, bir okul öğrencisi için bir öğün yemek verememiş olmamız dahi göz ardı edilebilir. Ama göz ardı edilemeyecek bir tek şey var. Bu deprem gerçeği. Deprem gerçeğinin e, ve tehlikelerinin önündeki mutlaka ve mutlaka kaynak olarak e, gerekçelerini oluşturup e, önlemlerini almamız gerekiyor. Bütün vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyorum.